İddialıyım, görecekler, özellikle görecekler. Bugün onları şaşırtacağım.
O sadece kendini göstermeye, takipçi sayısını arttırmaya gelmiş buraya.
Serkan Bey kudurmaya devam etsin, ben de kudurtmaya devam edeceğim. Bugün bohem bir masa yaratacağım. Bunların hepsini yeni aldım. Bu normalde benim diyetisyenimin bana verdiği bir öğle yemeğiydi. Canın çekti mi Gürbüz? Bakıyorum, nar gibi. Benden bu kadar.
Menü genel olarak kolay. Çeşidi az, evet.
Kolay. Ha.
Çeşidi az değil aslında. Diğer yarışmacılar çeşitim aynı. Sadece saymayı bilmiyor olabilirsiniz.
Terbiyesiz pancar çorbası.
Direkt başlayayım isterseniz.
Neden terbiyesiz?
Kendisi gibi. Ben yufkasını beğendim.
Ay, evet.
Hakikaten.
Allah razı olsun.
Aa, bir sevindin, bir şaşırdın.
Çok, çok kalp. Serkan Bey kalp.
Ahmet bir şok.
Pilavını çok tuzlu buldum.
Tamamıyla dünkü puanlarını oynayarak bunu beğenmediğini ya da tuzlu deyip çamur attığını düşünüyorum bu muhteşem pilavıma.
Elinizi sıkacağım gibi geliyor bu gidişle.
Tabii bunu erken söylediniz.
Yüksek puan da verirsiniz artık o zaman.
Ama tatlı da çok önemlidir.
Yani aynen öyle. Son damağımdaki tada bakacağım ben.
Kapanış, imza.
Diyorum her zaman mağazadaki en son kasiyerin vurduğu son vuruş.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.